iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı av sezonunu açmış bulunmaktayım. İnşallah hayırlı bir sezon geçer. Bugün tek başımayım. Bugün ekip arkadaşlarım yok. O yüzden solo, tek başıma takılacağım. Kendi köyüme geldim. Şöyle şuradan bu karşı taraftan böyle gideceğim artık, ne varsa. Kısmetimize ne varsa göreceğiz. Meraklısı için de söyleyeyim. Abi otuz gram kendi dolu fişeğimi kullanıyorum. Şöyle göstereyim. D yirmi barutlu. Tüfeğim altmış altı santim, beş numara şok var. Yani markası Franchi. Kekler burada uçtu. Nereye gittiler? Oo, daha nereye gittiler? Ya dere içinden dönecektim ben, yanlış yaptım. Evet arkadaşlar. Önümde avcı var. Şu tam benim hizamda. O yüzden ben aşağı ineceğim. Hem şu kayanın altında ötüyor. Bir oraya bakacağım. Hem de bu avcılardan uçanlar varsa bu tarafa doğru tek tük avlarım onları. Yoksa yok, yapacak bir şey yok. Oho, bismillah. Çok güzel kaçırdık. Acele ettik, acele ettik. Aferin. Bravo. Neyse. İlk elin günahı olmaz derler.
Temiz güzel bir atıştı. Ağaçtan aşağı düştü. Hadi bakalım. Buraya bir yere düştü. Evet. Şurada hala zıplıyor. Bunu kesmem lazım. Aa, hala canlı. Mesafe uzaktı. Bu senenin yavrusu. Ay, üstümüz başımız kan oldu. Bismillah, Allahu Ekber. Aa, keklikler zayıf. Ya bu sene yavrusu bu belli. Neyse. İlk kekliğimizi aldık. Arkadaşlar. Mesafe bayağı iyiydi. Uzaktı. Kendi doldurmuş olduğum fişekti bu. Haydi bakalım devam. Uf, uzak kalktı ama vurulabilirdi. Evet, limitimiz doldu. Şimdi gidebiliriz ha. Evet. Güzel bir erkek.
Evet avcı dostlar. Avım burada bitiyor. Bir dahaki avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.